Rüyada dişi kedi görmek. Rüyada dişi bir kedi görmek hizmetçiye ve koruyucuya işaretle tabir olunur. Kişinin rüyasında uslu uslu duran dişi bir kedi görmesi, rüya sahibinin güven ve emniyet içinde rahatlığına ve ferahlığına, hizmetinin özenle yapıldığını işarettir. Bir kimsenin rüyasında dişi kedisinin kendisinden bir şeyler alıp kaçtığını görmesi iyi değildir. Bu rüya, rüya sahibi kişiye borçlanma veya tazminat ödeme gibi sıkıntı getiren şeylerin ortaya çıkacağını işarettir denmiştir. Kişinin rüyasında vahşi ve zarar ziyan veren dişi bir kedi görmesi iyi değildir. Bu rüya sıkıntıya, zahmet ve meşakkate düşüleceğini işaret olarak yorumlanır. Bazı yoruma göre de rüyada görülen dişi kedi hilekar bir kadını işarettir şeklinde yorumlanmıştır.